Elma ilişkisi.
Hı?
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hepinize Diyojen Kafe'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hayırlı cumalar diliyoruz. Ve heyecanla beklediğimiz Sinop dergisi geldi, çıktı. Taze taze, sıcacık böyle. O kadar güzel içinde haberler var ki e, gerçekten e, görünce çok mutlu oldum. Ve tabii ki e, birazcık da kendi haberim olduğu için daha da çok mutlu oldum. <laughs> Belki de o yüzden bu kadar heyecanlandım. <laughs> İlk defa e, yıllardır böyle e, dergi, Sinop dergisini alıyoruz, bakıyoruz ne var ne yok diye. E, tabii ki Rabbim nasip etti bize de. O yüzden çok heyecanlıyız. İlk defa kendi haberimiz geldi. Şöyle azıcık gösterelim. Ve tabii ki bu dergiyi kim getirdi? E, derginin imtiyaz sahibi olan sevgili Nermin Aydın Diyojen Kafemizde. Hoş geldi, sefalar getirdi diyoruz sevgili Nermin Aydın.
Hoş bulduk Halime Şahin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gerçekten e, çok güzel bir dergi olmuş.
Hı hı.
Elinize emeğinize sağlık.
Değişikliği gördün mü? Amerikan cilt.
Evet evet çok süper olmuş bu sefer.
Yani konsepti değiştirdik.
Zaten güzeldi dedim de görünce farkı anladım.
Dedim ki da, e, her şeyin daha güzeli olsun dedik.
Değil mi? Daha güzeli varmış.
E, sponsor olan arkadaşlarımız, kardeşlerim de aynısını söyledi. Dedi ki e, işte biz e, bu dergiyi çıkar. Çünkü çıkarma dediler bana. Dolar arttı.
Hmm.
Ondan sonra e, çıkaramazsın, iki misli para ödersin dediler. E, bu parayı nasıl temin edersin falan dediler. Ben de hep kara kara düşünüyordum. Doğru söylemişlerdi. Ondan sonra ama düş- e, çıkarmam da gerekiyordu. Çünkü bayram dergisi olması lazımdı. Çıkardım. Bu sefer onların sanki onlara zıt gider gibi biraz daha üstüne çıktım. Amerikan cilt yaptırdım. Gördüğün gibi. Ondan sonra sabah dağıtımına başlandı. Dağıtım şirketine verdim. Ar- Tanıştın arkadaşlarımızla, dağıtım şirketi arkadaşlarımızla.
Evet.
Ee, arkadaşlarımızın dağıtım şirketi var. Bundan sonra onlar dağıtacaklar dergiyi her tarafa.
Hmm.
Ee, onlara verdim ama burada bu akşam benim de işim olduğu için de bir de sana da gelmek istediğim için geldim işte.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
Sevgili takipçilerimiz, az önce de dediğim gibi e, yıllarca böyle otuz birinci baskı, düşün yani sayısı, e, baskı diyorum artık, bu terimleri hala öğrenemedim <laughs> maalesef.
Evet, otuz birinci sayısı. Öyle öyle otuz birinci baskı sayısı yani fark et.
E, çok zor, gerçekten çok emek olan e, bir şey.
Çok zor.
Dergiydi, gazeteydi, basınla uğraşmak gerçekten çok zor. Bu anlamda da sevgili Nermin Aydın e, yıllarını gerçekten çok emek ederek yıllarını verdi ve e, inşallah çok güzel olacak bu sayı. Ona uğur getirsin, şans getirsin. Ve Sinopluların e, haberleri var.
Evet.
E, yüzde yüz Sinoplu mu haberler?
Tabii yüzde yüz Sinoplu.
E, o kadar güzel ki bakın yüzde yüz Sinoplu e, haberleri.
Her sayfası Sinoplu.
O yüzden soruyorum ve gerçekten Sinoplu'ya yakışan bir dergi.
Evet.
Ve bunu yıllardır da süre getirmek çok zor.
Evet. Şimdi e, bu otuz birinci sayı ama e, Türkiye'de Sinop olarak otuz birinci sayı. Bunu açıklayayım ben sana ilk önce.
Hmm.
Yani patenti bana ait bunun. Türkiye'de Sinop. Neden Türkiye'de Sinop? E, bundan önce de dergi çıkardım ben.
E, şu dergiler, e, federasyon ilk kurulduğu zaman e, İstanbul'da Sinop dergisini çıkardım. Sayın Ramazan Ulu, o zaman İş Adamları Derneği Başkanı Nihat Önder'di. E, Cevat Güdeş'ti, rahmetli Cevat abiydi. Ondan sonra e, federasyona ilk dergi çıkardım. İstanbul'da Sinop diye bir dergi, patenti onlara aitti.
Hmm.
E, ondan önce e, S İ A'da çıkardım. Yani e, birkaç bayağı dergilerim var benim. Şimdi unuttuklarım da var tabii, saymıyorum ama.
Maşallah maşallah, o kadar çok ki.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. E, ben mesela dergi e, çok fazla sancılı yapılan bir olay. Çok fazla sancısı çok fazla. Yani e, yaparken çok zor e, şartlarda yapıyoruz. Yani çalışmayı yapıyoruz. Karşı tarafa gönderiyoruz, onaylattırıyoruz ki bunu haber de olsa onaylattırıyoruz biz. İstediğimiz haberler ama her e, dergide sanki şey gibi oluyor. dokuz aylık hamileymişim de yeni bir bebek.
Aynen aynen. Doğurmuşsunuz gibi oluyorsunuz.
A- aynen öyle oluyor. Vallahi yeni bir bebeğim olmuş gibi. Bu da öyle. Yani aldığımda kokluyorum, yapıyorum, içime sindiriyorum böyle çocuğum olmuş gibi.
Evet.
Ee, seviniyorum yani bu kadar dünya malı, dünya malını hiç önemli değil.
Kaç yıllık tecrübeli de olsanız da her sayı özel.
Hiç. Evet.
Gerçekten özel.
Hiç yani kaç yıllık olursa olsun şimdi otuz birinci sayıyı dağıtıyorum. Çok sevinçliyim. otuz ikiye başladığım zaman yine sancıyla başlarım. Bu sefer otuz ikinci doğar. Yani her sayı çok.
Gerçekten sevgiyle yapılıyor ama ya. Sevgi olmazsa bu kadar emek olmaz.
O ya. Evet.
Bir de e, sevgili takipçilerimiz e, şimdi dışarıdan böyle hani e, davulun sesi hoş gelir ya.
Evet.
Ben de hani az çok işin içine girmeden önce böyle hani ne olacak alt tarafı yazı falan. Ya böyle bakıyorduk.
Kolay değil.
Gerçekten böyle bakıyorduk. Nasıl zor bir şey olduğunu, nasıl bir emek olduğunu.
Evet.
O kafam patlıyor gerçekten. Çok zor olduğunu işin içine girdikten sonra daha iyi anlıyorsun. Ben de altı ay haber <laughs> hazırladığım için nasıl bir duygu.
Ya şimdi o evet.
Her habere heyecanla bekliyorsun.
Haber hazırlamak daha sancılı bir olay.
Çok önemli, çok zor.
Ee, bunun e, çalışmasını yapmak daha sancılı bir olay. Yani senin haberini sana beğendiremiyoruz. Düşünebiliyor musun? Ya bu haberi yazan sensin.
Tamam.
Ve bunda en küçük bir hata yapmamaya çalışıyoruz. Çünkü yaptığımız her hatanın bedelini ağır ödüyoruz. Yani insanlar bu hata demiyorlar. Ee, ben hayatımda e, unutamadığım bir anım var benim. Çok e, bunu ilk defa şimdi söyleyeceğim. E, gazetede çıkarttım. Biliyorsun benim iki tane de gazetem var.
Evet.
Onları çıkartmıyorum çünkü e, maddi olanaklarım el vermiyor onları çıkartmaya.
Mavi Yeşil Karadeniz mi?
Tabii Mavi Yeşil Karadeniz benim gazetem. Bakırköy City Life da benim gazetem. Ee, şimdi Sinop dergisi için çok önemli, çok iyi bir iş adamıyla biz röportaj yaptık. Bu röportajı gönderdik kendisine şeylerimizi. Ona yıllar önce olan bir olayı söylüyorum. Onaylandı falan, geldi, bastık. Şimdi o zaman teknoloji bu kadar fazla da şey değildi. Ama e, öyle bir şey olmuş ki adamın kendi, o beyefendinin kendi tanıtımında öyle bir cümle olmuş ki bu cümleyi ne ben telaffuz edebilirim ne de bir başkası, bunun geri dönüşü de yok.
Eyvah. Anlatamam. Anlatamazsın.
Ve bir anda da biz dergiyi dağıttık. Dağıldı. Allah'ım, son telefonlar susmuyor.
Eyvah.
Bunu görmediniz mi? Bunu yapan biz yapmadık. Bunu o zaman çevirisini yaparken o harfi kabul etmeyip kendi harf koyuyor şey.
Hmm, makine.
Makina.
Tüh.
Bastı. Ondan sonra oradan e, şey yaparken de biz oradan da şablon alıyoruz. Hani makine çıkış yapınca şablon alıyoruz. Şablonu inceliyoruz, okuyoruz. Ondan sonra baskıya onay veriyoruz. Ama bilmediğimiz bir şey vardı. E, beyin bir habere odaklandığı zaman, yani şu dergi ben şu anda e, her yerine baksam ezbere, beynim bunu ezberlemiş, her yerini görüyorum.
Yani.
Ama ben değil de bunu bir başkası bakması lazım ki hatamızı görmesi lazım.
Değil mi?
Ben aynı şeyi okuyorum orada. Aynı şeyi okuyorum yani beyin. Biz o şablonu da inceledik. Bu hata nasıl olur dedik. Nasıl yapacağız? Allah'ım nasıl yapacağız? Bu adam bizi mahkemeye verse beni içeri attırır.
Oo, o kadar.
Evet. Ondan sonra neyse adamı bulduk. <laughs> Canım merhaba Mehmetciğim. Şunu bir dinle, sen de dinle bak. Bak hataya bak. Ondan sonra ne yapalım ne edelim, bu adam yayladaymış.
Oo.
<laughs> Boyabatlı. Yayladaymış. Ümraniye'de bir iş adamı bu. Ümraniye'deki bir iş adamından bahsediyorum. Bu adama bir şekilde ulaştık. Ben ağlıyorum zangır zangır ama. Ondan sonra diyorum ki böyle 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 böyle. Dedi ki bacı niye ağlıyorsun? Diyorum ki bunu ya bunun için mi ağlıyorsun dedi. Evet dedim. Bacı sen dedi ben sana bir şey söylemeyi unuttum. Kimse bilsin istemiyorum dedi. Ne oldu dedim, ben eski gazeteciyim dedi.
Oo.
Ben eski gazeteciyim ve iyi bir...
Halden anlarım.
Evet. Nasıl yani dedim. Evet. O kadar güzel dağıtmışsın ki bu dergiyi dedi. Beni aramayanlar aradı. <laughs> Hatırlamayanlar hatırladı senin yüzünden dedi. Ve ben burada dedi senin o dergiyi nasıl dağıttığını anladım. Hiç önemli değil. O dedi hatadır.
Yani.
Hiç önemli değil. Çünkü dedi adamlar tebrik etmek için aramadı. Senin için böyle yazıldı diye. <laughs>
Sonuçta amacına ulaşmış oldu reklam.
Amacına ulaşmış oldu. Yani demek istediğim, adam hem gazeteciymiş, öyle bir hatanın olduğunu, olabileceğini bilincine sahipmiş. Hem de yirmi sene otuz sene aramadığı yani insanlar, hiç onu aramayanlar aramaya başlamış onu deli gibi.
Sahi.
En sonunda tele oğlunu aramış Ümraniye'deki.
Her şerde bir hayır vermiş ya.
Oğluna demiş ki oğlum bu telefonlara ben bakmıyorum, sen bakıyorsun artık. Anladın mı?
Vay be.
İsmail abi arıyor. <laughs> Bu, ben demiş bakmıyorum artık, sen bakıyorsun. Yani ben hayatımda bir o insandan öyle bir övgü aldım. Ondan sonra dedi ki bacı sen ayağının üstünde dur. Biz bunu nasıl dağıttığını çok iyi anladık şu anda. İşte böyle bir sancılı dönemler oldu.
Değil mi?
Bu hiç unutamam bu basın şeyimde. Gösterelim mi içine?
Evet, evet, neler var, kimlerin haberi var.
Şimdi neler var? Bu
İşi uzmanından dinleyelim.
evet. Ee, Şaban Yılmaz. Yılmaz makinenin sahibi. Dünya iyisi bir insan. Ee, Gebze, Gebze'de yeri. Sinop İş Adamları Derneği üyesi. Ee, ve bütün derneklerde üye ve çok iyi bir kardeşim. Yani on numara beş yıldız bir insan. Bu e, reklamın sahibi Şaban Yılmaz. Yılmaz Makina. Ne diyor? Ee, Yılmaz Makina ve Ticaret Limited Şirketi. Şimdi burada çok önemli bir sayfayı açıyorum. Benim kafamı kopartır dedim. Arkasından dedim ki benim o içe, içindekiler sayfamı çekiyorsun oraya dedim. Grafikerim de burada. Çekiyorsun ve onu oraya koyuyorsun. Hatta künyemi de dedim benim yazıyı alıyorsun dedim. Ee, burada Hüseyin Çakırbaş. Ee, onu o kadar seviyorum ki. Dik duruşunu seviyorum. Delikanlılığını seviyorum. Beyefendiliğini seviyorum. Gerçekten öyle birisi. Yani tanımanı isterim. Görmüşsün ama yürekten tanımanı isterim. Çok dik duruşlu bir insan. Özü sözü bir.
Sizden bu kadar övgü aldığına göre.
Özü sözü bir bir insan. Ve biliyor musun beni frenleyen birisi. Yani benim gibi aksi yılan birini frenleyen birisi. Evet. Bana e, hayır bunu yapma abla diyor. Sonra düşünüyorum evet haklı söylüyor. Bana yapma dedi. Gerçekten bana yapma dediği şeyi ben kızgınlıkla yapıyorum ya.
Evet, birden sinirleniyorsun.
Ha yapma abla diyor.
Saman alevi gibi.
Bir şey diyor yapma. Mesela ben bunu Amerikan cilt yapmayacaktım.
Allah razı olsun.
Tel dikiş gidecekti. Hüseyin Çakırbaş bana bunu istedi.
Hmm.
Amerikan cilde çevirir misin bunu dedi.
Çok farklı bir hava olmuş ama çok farklı bir vizyonu var artık.
Nermin Aydın. Evet. Nermin Aydın dedi marka Sinop dergisi bir kalitedir.
Evet, yakışmış.
Ve dedi eskiden de Amerikan ciltti benim bu.
Hmm.
Bir dediğini iki yapmadım. Şu gördüğünüz e, beyefendinin sayesinde Ee, burada, evet, burada da eski Dikmen Belediye Başkanımız, Başkanı Hüseyin Yüksek.
Hüseyin Bey'e de selam olsun buradan. Evet. Bu akşam da iftar yemeği var.
Onun iftarına gidiyorum. O çok değerli bir insan. Çok e, delidir, doludur. Ama yüreği pamuk gibidir.
İçinde bir şey tutamaz.
Hiç kızmayın ona. O parlar. Duymayın yani. Parlar ama duymayın. Gerçekten yüreği çok temiz bir çocuk bu. Ben onu uzun yıllardır tanıyorum ama.
Zaten çok akıllımız var. Biraz da böyle deli doluya ihtiyacımız var.
Ee, biraz Hüseyin Yüksek'i tanı. Tanıdıktan sonra Kenan Abalı.
Evet, geldi sağ olsun.
Sinoplu için her şeyi yapabilen, buraya geldi biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Hem de Fenerbahçe tişörtüyle geldi. Ondan sonra çekme abla beni böyle dedi. Yüreği çok temiz bir kardeşim. Gerçekten öyle. Sinoplu için var olan bir insan. Ve Sinoplu için, bak kendisi için değil, Sinoplu için.
Gerçekten çok şeyde örnek olmuş.
Ve sanayici bu kardeşim, biliyorsun değil mi?
Hmm, evet.
Bunu bilmiyorsan söyleyeyim.
Ev yemekleri tarafını konuştuk biz.
Ha, evet.
<laughs> Yeri varmış.
Ve onun o ha, onun günde kaç kişiye yemek verdiğini ya da kaç kişiye ne yardım yaptığını bilenlerden, o bunu istemediği için de yazmıyorum ben.
Benim alanım. Yani.
Ama gerçekten iyiliksever.
Böyle insanlara da Rabbim gerçekten verdikçe veriyor. O veriyor, Rabbim de ona veriyor.
beş yüz kişilik kendi köylülerine derneğinde tek başına sponsor olup yemek veren, her sene yemek veren biri. Artı bir de e, bu sene bu yemekten çıktılar. Bak bir tane kare fotoğrafları yok. iki yüz tane erza Dikmen'in köylerine götürdüler.
Hmm.
Gerze'nin köylerinde muhtaç insanlara elleriyle dağıttılar. Bir kare fotoğrafını da göremezsin.
Evet, göremedik.
Göremezsin. Evet, benim çok önemsediğim, çok değer verdiğim, gerçekten değer vermeye değer kurumumuz Sinop Eğitim Vakfı. Ee, Vakıf, Vakıf Başkanı e, Mehmet Coşkun, altın yürekli bir insan, iş adamı kendisi ve e, emin olun sadece Allah rızası için vakıf başkanlığı yapıyor ve e, yönünü, önünü, her şeyini, bak ben mesela pazar günü Fransa'ya gidiyor.
Gerçekten öyle.
Düşün, iki gün Fransa'da kalıp tekrar gelip bu, yani vakıfı çalıştırıyor. E, üç yüz küsür öğrenciye burs veriyorlar. Ve sadece onun için çevresinden topluyor, şey yapıyor, cebinden harcıyor. E, vakfa bir şeyler katıyor. İnşallah bütün e, emekçiler de yanında olur. İnşallah bütün iş adamlarımız, herkes yanında olur. İş adamları olur ya da sen ben oluruz. Herkes elinden gel. Geçen gün Engin Kırmızıgül, Sindep Başkanı, biliyorsun bir şeye atmıştı. Benim yüz lira para verecek durumum vardı. Ben hemen yüz lira para yatırdım.
Yani.
Yani ne yaptım? İyi yapılan şeye destek oldum. Sen elli lira verirsin, öbürkü otuz lira verir. Herkes bütçesinden çıkanı yapar. Şimdi evet, Mehmet Coşkun'un Sev Vakfı'nın bu yemeği.
Siyat'a geldik.
Bu SİYAD bizim güzide kuruluşumuz. yirmi beş yıllık bir kuruluş. Çok emekler verilmiş bir kuruluş. Bu kuruluşun kıymetini bilmeyenler nankördür. Gerçekten nankördür. Bir adım geri atmıyorum. Atmayacağım da, beni yamuk tutuyorsun Halime.
Yani ses, ses gitmez diye.
Sen yok. Şimdi ben barbar bağırıyorum. SİYAD çok önemli bir kurumdur. Kurumlar üstü bir kurumdur. Allah rızası için bu kurumun kıymetini bilin. Ee, lütfen bilin. Ee, benim söyleyecek çok şeyim var ama söylemek hoşuma gitmiyor. Çünkü ben sivri oluyorum söylediğim zaman. Bu kurum ne bir Sindef'e benzer, Sinop Dernekleri Federasyonu'na benzer, ne SİYAD'a benzer, SİYAD Yardımlaşma Derneği'ne benzer, ne bir başka şeye benzer. Burada bu kurum bir vitrindir.
Sinop'un vitrini.
Bir vitrindir.
Yani gururumuz, onurumuz gerçekten de.
Bu vitrini bitirmek için değil. Bu vitrini lütfen Allah rızası için bir yerlere taşımak için hareket edilsin. Bölücü değil, yapıcı olunsun. Allah rızası için olunsun. Bazı şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Hiç hoşuma gitmiyor ama kendimi biraz frenlemeye çalışıyorum. Çünkü SİYAD benim çocuğum gibi. Gerçekten çocuğum gibi.
E, yıllardır beraber büyüdünüz.
Çok emek veriyorum.
Çok emek verdiniz.
Evet, çok emek verdim. Çok da emek veriyorum. Bugün bir sürü insanı taşıyan benim oraya, benim. Hatta çok önemli değil bu. Herkes birilerini getirecek. Ama her gelen ayrı telden oynayandı. Onun için de konuşmak istemiyorum artık. Ee, yine bu Mehmet Ali Canel. Sosyal mad- evet.
Evet, selam olsun ona da.
Sosyal medyamızda da evet bizim bebek, <laughs> sen Halime'nin bebek.
Bizim bebek.
Ee, sosyal medyamı da idare ediyor. Sağ olsun yazılarıyla burada. Yine burada bizim e, eski şeyimiz e, Bülent Durgun, şey e, Darlazya'nın müdürüydü bu.
Evet.
Çok değerli bir insan.
Ya öyleymiş.
Çok fonksiyonu olan bir insan. Bayram kutlaması onun.
Bakanlık yapabilecek seviyede diyorlar.
Kesinlikle öyle.
Öyle altyapısının güzel olması.
Evet, burada Halime Şahin'i görüyorsunuz.
Evet, burada
Ben dibine kadar Halime Şahin'e desteğim Sinop mantığı için.
burada azıcık şımaralım böyle.
Evet.
Ee, bizim haberimizi de yapmışlar.
Evet.
Gerçekten süper.
De- desteğim çünkü Halime Şahin çok titiz yapıyor bu işi. Hakkıyla yapıyor. Ben e, yani arkası, kimin arkasında duracağım ki yani, ben biliyorum, tadını da biliyorum. Yaptığı konumu da ne kadar temiz yaptığını biliyorum. E, hem temiz hem leziz ve hem de gerçekten Sinop mantısı yapıyor. Gerçekten Boyabat'a özgü incir uyuşması yapıyor. Ve gerçekten buraya uğrayın ya da buradan satın da alabilirsiniz. E, Allah'ım daha büyük imalathaneler açmayı nasip etsin ona.
Amin inşallah. Mübarek saatlerde.
Ee, ölene kadar da bunun arkasında, bu Diyojen Kafe'nin ya da Sinop mantısının arkasında dururum. Ama Halime Şahin'in arkasında duracağım. Çünkü gerçekten çok güzel yapıyor. Gerçekten. Ha ben başka yerlerde açılanlar olursa oralara da gideriz.
Teşekkür ediyoruz.
Oraların da tadına bakarız. Oralar için de E, söyleriz yani ama Halime sen bu işi tam hakkıyla yaptığın için. Anladın canım benim.
Evet. Allah razı olsun.
Açalım. Her şeyde gidiyoruz. Evet. Ee, Sindef Gençliğine sayfa sayfa yer veriyorum.
Evet. Geleceğimiz olan gençlerimiz.
Evet, geleceğimiz onlar bizim. Yine e, dünya tatlısı bu benim, canım bu benim.
Evet.
E, şeyi e, Ufuk Aydın.
Bu akşam da e, sevgili Ufuk Aydın Başkanım Sancaktepe, Siyat Sancaktepe Şubesi'nin Sinopluların e, kültür buluşması e, gecesi var bu akşam saat ondan sonra Sancaktepe'de.
Heh. Heh. Sen dergileri oraya götürüyorsun.
İnşallah.
Tamam. Ee, Ufukcuğum dergileri Halime getiriyor sana. Ben çünkü bir öbür tarafta olacağım canım. Tamam. Ama uğrayabilirsem belki uğrarım.
Bu da o köylü. Ufuk Başkan da o köylü.
<laughs>
Üç aktörde ya bu akşam program.
Canım ya. Çok seviyorum onu. Öyle böyle değil yani. Çok bir de dik. Özü sözü bir bir çocuk.
Evet, azıcık tartışıyoruz da.
Tartışın, bir şey olmaz.
WhatsApp grubunda.
Yine e, şey Sindef Gençliği'nin e, faaliyetlerine bütün dergilerde yer vereceğim onlara. Yine bayram kutlamalarını falan gideceğim. Evet. Sinop'u e, adını, Seyirtepe'nin adını Ankara'nın tepesine diken Kenan Güllü'yü ve yönetimini tebrik ediyorum.
Evet, evet. Evet, süper.
Ve diyorum ki ben size yer vermeyip de kime yer verecektim burada? Ankara'nın tepesine dikti. <laughs> Hayır, Seyirtepe'yi, Seyirtepe şeyini Ankara'nın tepesine o dikti gitti.
Gerçekten de öyle.
Rafet Orhan da bayrağı dikti oraya, Türk bayrağını. İşte buluşmuş oldular.
Evet, şurada süper.
Ee, evet.
Sonra yine tanıtımını yapacağız ama şöyle azıcık gösterelim.
Evet. İnşallah yolumuz ankık düşer.
Evet.
Ee, başkanım dört sayfa verdim onlara.
Evet.
Ee, fotoğrafları yayınladım ama daha çok yani albüm gibi yapamazdım. Ee, yine burada kim var? Yine Sindef Gençliği, yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, adayımız, milletvekili adayımız Ekrem Sarısoy üçüncü bölgeden.
Evet, sevgili başkanım, açılışımızın olduğu gün buraya geldiler Engin Bey'le beraber.
Lütfen sahip çıkalım. Lütfen sahip çıkalım. Ekrem Sarısoy pırlanta gibi bir çocuktur.
Evet, beyefendi gerçekten.
Evet, çok pırlantadır, pırlanta. Ee, burada kim var? Evet. Sinop Spor Başkanımız var.
Evet.
Ramazan Aşçı, kendisini çok seviyorum. Ee, Sinoplu da çok seviyor onu. Ben çok seviyorum. Çok beyefendi.
Çok mütevazi.
Bir de eğitimci.
Değil mi? Aa.
Evet. Çok. Yani eğitim, camiaya çok.
Çok mütevazi yani gerçekten de.
Evet. Ee, gerçekten proje adamı. Gerçekten eğitimci bir adam. Ee, sahip çıkılması.
Yaptıklarıyla zaten gösteriyor kendini her şeyle.
Evet. Sayfa sayfa gittik işte. Sindef Gençliği var. İşte belediye başkanları var burada, Bağcılar. Şey, e, ne diyeyim ki ben yani. E, ne Engin Battal'ın şeyi var. E, Yine bak bir pırlanta Erdoğan Uslu, bir beyefendi, Saadet Partisi'nden birinci bölgeden aday.
Evet, evet.
Sahip çıkılmamız gereken
Bizim çocuk diyorum ben ona.
bizim çocuk zaten, evet.
Aynı dönemde SİYAD'la beraber çalıştığımız için gerçekten biliyorum.
Evet. Çok temiz bir çocuk, çok temiz.
Neyse odur. Açık ve nettir.
Evet, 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 kesinlikle öyle.
Dürüsttür. Çok o yönden on numaradır.
Buradaki var. Evet, bak biraz önce sana bahsederim.
Serder Derneği.
Kenan Havalı'nın sponsorluk yaptı her yıl Serder'de beş yüz kişi, beş yüzden fazla da ben beş yüz yazdım.
Hmm, evet, evet. Oradaydık biz o gün. Oradaydım ha, oradaydım.
Orada mıydı? Heh. Serder'in iftarı muhteşem bir iftar.
Evet. Dedim Dikmenliler bu kadar var mıydı? Neredeydiniz şimdiye kadar?
Evet, evet. Helal olsun. Dikmen küçük ama yüreği büyük.
Almadı hiçbir yer. Evet.
Ali Ateş bak. Meclis biliyorsun, Kağıthane'de meclis üyesi.
Evet.
Ondan sonra yine İbrahim Irmak.
Eski patronumuz.
Sevdiğim bir kardeşim. Ee, şey, e, ne tarım köy işleri, ne kız?
E, e, ziraat mühendisi, sosyolog, Gebze İlçe Tarım Müdürü.
Ha. Ha, onun bir sayfası.
Maşallah meslek bol.
<laughs> Üniversite okuyor okuyor.
Üçüncüyü de bitirdi.
Evet.
Allah yolunu açık etsin.
Evet, okuyor okuyor. Yine bak.
Sinop için çok e, güzel projeleri olan, çok güzel projeleri olan bir aynı zamanda yine gerçekten de burada da evet başkanı.
Çok değerli bir insan. Evet. Evet, evet. Bak gör, şeyi görüyorsun değil mi? Ee, çok temiz. Bunlar çok temiz insanlar. Allah rızası için Sinoplu arkasında dursun.
İlk defa.